21 yaşındaki Rojin'i bulmak için ekipler Van Gölü'nü adeta abluka altına almış diyebiliriz. CNN Türk ekibi olarak biz de Sahil Güvenlik Komutanlığı botuna bindik. Van Gölü'ndeki arama çalışmalarını yerinde görüntüledik. Kameraman arkadaşım Burak Benlioğlu ekranlarınıza taşıyor. İşte Van Gölü şu an için soru işaretleriyle dolu. Çünkü Rojin'e dair hangi izler burada var? Rojin nerede? Kaçırıldı mı? Yoksa birileri tarafından kaçırıldı mı? Yoksa kaçtı mı? Tüm bu soru işaretleri yanıt bulmuş olacak arama çalışmalarının tamamlanmasıyla birlikte. Şu ana kadar Van Gölü'nde 30 bin metrekarelik bir alan ekipler tarafından tarandı. Sadece Van Gölü'nün yüzeyinde değil, aynı zamanda Van Gölü'nün derinliklerinde de Rojin'e dair bir izi arıyor ekipler. YTS cihazları, sonar cihazlar, bu cihazlar röntgen gibi suyun altında ne kadar cisim varsa hepsini görüntüleyebilen cihazlar. İşte bu cihazlar yardımıyla Rojin'e dair herhangi bir iz var mı? Sarı terlik detayı var. O sarı terlikler Rojin'in ayağında mıydı? Yoksa burada Van Gölü'nde mi? Rojin boğuldu mu? Yoksa kaçırılması gibi bir durum mu söz konusu oldu? Tüm senaryolar üzerinde çalışıldığını ifade edebiliriz ama çalışmaların şu an yoğunlaştırıldığı alan Van Gölü ve çevresi. Şimdi Buğra Benlioğlu ile birlikte ve sahil güvenlik ekipleriyle birlikte ilerlemeye devam edeceğiz. Van Gölü'nün etrafında şu an istikametimiz Buğra ile birlikte aslında ilerlesek daha iyi olacak. Deniz üzerinde kilometrelerce ilerledik ve şu an Rojin'in kaybolduğu noktaya 300 metre uzaklıktaki alanda bir kez daha arama çalışmaları yoğunlaştı. Hemen karşı noktada polis botu ve sahil güvenlik botunu görüyorsunuz. İşte orada cihazlar yardımıyla Rojin'e dair izler aranıyor. Tarama faaliyetleri gerçekleştiriliyor. Şimdi Buğra ile birlikte şöyle şu tarafa doğru da döneceğiz. Sadece cihazlar yardımıyla değil, aynı zamanda yayınımızın başında dalgıç polislerle ve dalgıç sahil güvenlik komutanlığının dalgıçlarıyla da arama çalışmaları yapılıyor Van Gölü'nün derinliklerinde demiştik. İşte şu anda bakın botlar üzerinde dalgıçlar var. Dalış gerçekleştiriyorlar ve Rojin'in herhangi bir eşyası ya da Rojin'in bedeni burada mı, Van Gölü'nde mi, buna ilişkin çalışmalar Van Gölü'nün metrelerce derinliklerinde bir bir mercek altına alınıyor ekipler tarafından. Hakikaten çok kapsamlı bir çalışmanın yürütüldüğünü söyleyebiliriz.
Şu zamana dek yaklaşık 30 bin metrekarelik alan tarandı ekipler tarafından ve hala aynı noktalara defalarca tekrar tekrar bakılıyor. Aynı çalışmalar defalarca yapılıyor. Hem farklı noktalarda hem daha önce çalışmaların yapıldığı noktalarda. Şu an görmüş olduğunuz alanda zaten ilk günlerde de çalışmalar gerçekleştirilmişti. Hem sahil güvenlik hem polis ekipleri deniz üzerinde ama bir kez daha belli bir süre geçtikten sonra aynı noktalara tekrar bakılıyor ki olası bir bulgu, olası yeni bir detay bu noktaya ulaşmış mı, sürüklenme vesaire durumu söz konusu mu? İşte tüm bunlar kontrol ediliyor. Hemen şu an Buğra'nın gösterdiği alan Rojin'in üniversitesinin bulunduğu, yani Rojin işte o sahil şeridini takip ederek hemen şöyle Buğra ile birlikte bir şey çizelim. Şu noktadan başladı ve ilerleyerek hemen parmağımın şu an gösterdiği Bardakçı köyünün hemen önündeki sahil noktasında kayboldu. Rojin'e ait telefon, kulaklık, su ve kek tam da o noktada bulundu ekipler tarafından ama şu an Rojin'e dair bunların dışında herhangi bir ize rastlanabilmiş değil. Türkiye'nin tabii gözü kulağı Rojin'den gelecek iyi bir haberde. Arama çalışmaları hala devam ediyor. Özellikle deniz üzerinde sonar cihazlarla, GTS cihazlarıyla, su altı robotlarıyla kapsamlı çalışmalar gerçekleştirilirken ben şu an bu yayını gerçekleştirirken de hemen karşıda dalgıçları görüyorum. Dalış hazırlığında olan yeni bir ekip var orada. Onlar da dalgıç kıyafetlerini giymişler ve dalışa hazırlanıyorlar. Bir kez daha Rojin için dalacaklar. Rojin'e dair bir izi bulabilmek için dalışlarını gerçekleştirecekler. Yavaş yavaş sözlerimi toparlamak istiyorum. CNN Türk ekibi olarak Buğra Benlioğlu'yla birlikte sahil güvenlik botuna bindik ve Van Gölü'nde, Van Gölü'nün dört bir yanında devam eden arama çalışmalarını bir bir ekranlarınıza taşıdık. Bizler bu noktada olacağız. Van'da Rojin'e dair tüm gelişmeleri an be an ekranlarınıza taşımaya devam ediyor olacağız diyelim ve sözü bir kez daha merkeze bırakalım.